Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün günlerden sekiz Aralık Pazartesi. Birkaç gündür Aralog'a ara vermiştim. Cuma günü başka bir video yüklemiştim. Hafta sonunda video çekmedim. Kendime bir müsaade ettim. Çünkü birazcık zor oluyor günlük olarak video çekmek ve editlemek. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bir alerjik reaksiyon nedenli buram kızardı. Boynumda da vardı ama o geçti artık. Buraya da bir krem kullanıyorum. Geçmek üzere. Bu da onu bir söylemek istiyorum videonun başında. Yine klasik işteyim. Çalışıyorum. Sabah hazırlandım. Saatlerimiz on suları şu an. Kahvaltımı da ettim. O kısmı çekmedim size çünkü önceki videoda çekmiştim. Yine kendime smoothie bowl yaptım. Şöyle bitmiş <laughs> halini görebilirsiniz. Bir de portakal suyu sıktım yanında. Onu içtim. Bu arada tırnaklarımı yeniledim. Böyle kırmızı yaptım bu sefer. Hiç kırmızı yapmamıştım hayatımda. Şimdi çalışmaya devam edeceğim. Bir kahve yapmayı düşünüyorum. <laughs> Planlıyorum kahve yapmayı. Bundan sonra spora gideceğiz vesaire. Alacaklarımız var. Güne bakacağız. Enteresan şeyler yapacağız. Evet, gördüğünüz kahvemi içtim ve çalıştım. Şimdi mesaim bitti arkadaşlarım. Üstünden biraz vakit geçti size çektiğimin. Şimdi hazırlandım. Spora gideceğim. Spordan önce kırtasiyeye gideceğim. Bir çıktı alacağım. İş için bir belge kargolamam lazım. Kırtasiyeden sonra spora gideceğim. Hepsi yolumun üstünde ve eve çok yakın. Oradan mister D I Y'ye gideceğim. Silikon alacağım. Onunla bir şey yapacağız. Oradan kargoya gideceğim. Böyle bir şey düşündüm. Böyle bir düzen düşündüm. Şimdi çıkıyorum. Size kıyafetimi de göstereceğim. Böyle giyindim. Bordo taytımı giydim. Üstünde de böyle bir crop var. Montumu aldım. Bot giyeceğim çünkü ayakkabılarla kayarım. Yağışlı şu an. Ben gördüğünüz üzere eve geri döndüm arkadaşlarım. Sporumu yaptım. Kırtasiyeye gittim. İşimi hallettim sandım. Kargoya gittiğimde tam belgeleri gönderecekken aslında belgelerden daha fazla kopyaya ihtiyacım olduğunu gördüm. O yüzden o işi tamamlayamadım. Kargodan kargoyu veremedim. Şimdi eve geldim. Kremlerimi sürdüm. Günde bir kere sürülen bir krem. Onu sürdüm. Spordan önce sürmek istememiştim. Terleyince gitmesin diye. Bir vücut duşu aldım. Spordan <laughs> sonra şey de yaptım. Pardon, o kısmı söylemeyi unuttum. mister D I Y'ye gittim. Silikon ve kalem aldım. Kalemi almak zorunda kaldım. Çünkü çıkardığım belgeleri imzalayacak kalem almamışım <laughs> yanıma. Kalem aldım. Onları göstereceğim ve silikon aldım. Şeffaf. Onunla bir şey yapacağız.
Bu akşam umarım. Aldıklarım böyle şeffaf silikon ve iki tane kalem. Silikon sıkıcı almadım ki direkt kesip içindeki bütün silikonu çıkarmak istiyorum. Bilmiyorum olacak mı? Bir de evde var gibi geldi bana. Sanki evde silikon sıkmak için aparat görmüştüm. O yüzden almadım. İhtiyacım olursa alırım diye düşündüm. Ve yemek söyledim. Pişmiş sushi söyledim. Onu beklerken şu silikonu açabiliyor muyum ona bakacağım. Bu arada şöyle üstümü de değiştirdim. Gündüz giydiklerimi giydim tekrar. Bu arada hava çok soğumuş. Dondum. Şöyle hemen şu sözde hediye paketi üstünde deneyeceğim. Kesiliyor mu? Galiba kesilecek. Evet, kestim, çıkardım. Çok güçlüyüm. <laughs> Spora gittiğim işe yaramış arkadaşlarım. Şöyle şu kutunun içine alacağım silikonu kaşıkla. Arkadaşlarım şimdi bu nedir size açıklamadan direkt giriştim çünkü çok heyecanlı ve meraklıyım. Silikondan bir korse yapmaya çalışacağım. Onun için şöyle epoksiden ve silikondan korse yapmak için böyle bir manken almıştım kendime. İkinci el aldım. Çok uygun aldım. yüz lira mı yüz otuz lira mıydı neydi? Birisi dükkanını <laughs> kapatıyormuş. Ben de bunu kaptım. Bunun üstüne aldığım silikon ve bu parça kumaşla bunun kenarlarını daha düzelteceğim. Bir üst yapmaya çalışacağım. Göreceğiz bakalım nasıl olmuş, nasıl olacak. Yemeğimi yedikten sonra devam edeceğim ama birazcık kendimi <laughs> sakinleştireceğim. Çünkü şimdi elimi bulaştırmak istemiyorum. Silikon elden çıkıyor ama de bulaştırmak istemiyorum. Biraz zor çıkıyor. Böyle bir şey yapacaksanız yine tabii ki elinizi koruyun. Varsa eğer gaz maskesi ya da normal maske takın ya da N doksan beş maske takın. Yanlış yönlendirmek istemem. Bugün çok düzgün çekemeyebilirim. Çünkü balkonda yapacağım ve karanlık oldu artık. Ama yine de çekeceğim. Bu eğer başarılı olursa daha sonra bu konuda shorts videoları ve videolarda da bu konuyu ele alacağız ve birlikte farklı farklı tasarımlar deneyeceğiz. İlk defa yapacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Biraz etrafı toplayabilirim sanki, gördüğünüz üzere dağılmış masada, koltukta. Şimdi ben biraz kumaşı düzelttim arkadaşlarım. Kenarlara çıkan ipleri kestim ve o esnada yemeğim geldi. Afiyetle yiyeceğim. Size de göstereceğim. Çok güzel gerçekten. Böyle bir kutuda gönderiyorlar. Görüntüsü de bu şekilde, paketlemeleri çok güzel. Şimdi bunu yiyeceğim ben. O esnada da video editlerim.
Arkadaşlarım banyoya getirdim. Belki daha çabuk kurur diye böyle oldu. Üstüne taş da ekledim. Tam istediğim gibi oldu mu olur mu onu bilemiyorum. Bu bir deneme oldu. Bir, kullandığım silikonun tipi doğru mu onu bilemedim. Çünkü benim izlediğim videolarda çok daha sıvı bir silikon kullanıyorlardı. Acaba sıvı silikon diye ayrıca bir şey var mı onu araştırmam lazım. Biraz kör bir atış yapmış olabilirim bu konuda. İki, çok soğuk olduğu için çok fazla şekil veremedim ama bence yine de eğer silikonun materyali doğruysa, doğru bir silikonsa şey yarayacak diye düşünüyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum üstüne eklediğim taşlarla da. yirmi dört saat beklemek gerekiyormuş. O yüzden sonraki videoda göreceğiz nasıl olmuş, neymiş. Böyle bunu denedim. Şimdi bir de dikiş yapabilirim. <laughs> Dikiş makinemi kullanmaya başladım. Böyle ayarladım. Arkada da blok açık. Belki bir de dikiş yaparız, bilmiyorum. Merhaba arkadaşlarım, ben dikişi bıraktım. Çünkü epey gürültülü bir şey dikiş makinesi. Saatlerimiz de yediyi geçti. O yüzden insanları rahatsız etmek istemedim. Yarın gündüz öğle aramda falan yapmaya çalışacağım insanlar işteyken. O yüzden dikişi bıraktım. Ama bir kenarı hallettim yapmak istediğim bluzun. Şimdi kendime bir Türk kahvesi yaptım. Çünkü çok uykum geldi yine. Bu saatlerde uykum geliyor ama uyumak istemiyorum. Çünkü düzenim iyice bozuluyor böyle olunca. Şimdi kahvemi içeceğim ve herhalde kitap okuyacağım. Şu kitaba geçtim. Ikebana kitabına geçtim. En son kitap okurken görüştük sanırım. Ben kitabımı okudum. Kahvemi içtim sanırım, kahve de yapmıştım. Sonra duşa girdim arkadaşlarım. Bir duş almak çekti canım, neden bilmiyorum. Aslında dün akşam komple duş almıştım. Spordan sonra da vücudumu yıkamıştım. Ama çok iyi geldi. Bir canım sıkılıyor bu akşam benim. Dün pazar günü dışarı çıkmadım. O yüzden olabilir. Cumartesi de çok az gezdim. O yüzden olabilir. Evde durmaktan sıkılmış olabilirim. Biliyorsunuz home office çalışıyorum. Ondan sonra pedikür yaptım. Çiğ köfte söylemiş olabilirim. Şöyle şu kadar yedim. Bir sıra kadar yedim. Yaklaşık. Öyle, şimdi bulaşıkları toplayacağım. Saat on bire geldi. Bugün dikiş ve korse gibi şeylerden başka bir şey yapmak istemedi canım. Elim gitmedi. Şimdi o yüzden mutfağı toplayacağım. Bulaşıklarım var. Onları toplayacağım. Sonra da yavaştan günü kapatacağız herhalde.
Ben etrafı da topladım. Size sadece mutfak kısmını çektim ama genel olarak topladım. Şimdi ben müsaadenizi rica edeceğim arkadaşlarım. Okuduğum kitabı çok sevdim. Ikebana kitabını. Daha sonra o konu hakkında da konuşuruz. Bunu okumaya devam edeceğim. Saat gece on ikiye gelmek üzere. Bu videoyu editleyeceğim ve ondan sonra yatacağım. O yüzden müsaadenizi istiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz enteresan şeyler yapmaya çalıştım bu videoda. Umarım daha güzel içerikler de gelecek. Sonraki videoda korse olmuş mu olmamış mı onu da paylaşacağım sizinle. Şu an kuruyor. yirmi dört saati var tamamlanması için. Instagram hesabıma gelebilirseniz çok sevinirim. Hesabım Gizems Lucky. Kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirseniz de çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.